Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kur Rabbi zidni ilma. Rabbim bilgimi arttır. Dua ayetiyle başladık. Hamdele, salvele ve duadan sonra besmele, besmele başla tabi istiaze besmele. Arkadaşlar şimdi sizlere DGS ve yatay geçiş ve benzeri durumlarla efendim fakültemize başlayıp tabi hazırlık okumadığı için önce hazırlığı okuyup daha sonra fark dersleri verip onları muafiyete saydırıp dilekçe verip saydırıp kalan dersleri alma şeklinde kayıt nasıl olunur bundan bahsedeceğim. Gerçi danışma hocalarımız bunu size anlatma durumunda ama bu hafta acele etmeyebilir. Haftaya eklesil haftası haftaya bırakabilirler ama merak edenler için ben bu haftadan peşinen anlatıyorum. Başta kendi öğrencilerim için. Evvela ne yapıyoruz? Sisteme UBYS'ye girmek için ben böyle kısa yol yapmışım böyle arkadaşlar. Tabii sizin kısa yol kısımlarını size göstermiyorum. Rahat hareket edeyim diye. UBYS'yi buraya kısa yol yapmışım. UBYS'yi böyle ne yapıyorum? Açıyorum. Ondan sonra şifremiz vardı. Bir arkadaşımızın şifresini alalım diyoruz. Efendim şöyle tabii onu görmemesi için biz buradan yazalım bari. Efendim şuradan 0 2 103. Ve burası şifre kısmı gözükmeyecek. Önemli olan o. 186 kalanı söylemeyeyim bari. Ağzımızdan kaçtı. 300. Evet. 10 şifreli geri kalan 6 rakamını söylemedik. 4 rakam ağzımızdan kaçtı. Her neyse. Onlar herkeste ortak zaten. Şimdi giriş yapalım diyoruz arkadaşlar. Böylece arkadaşın sitesine giriyoruz. Buradan tabi burada anket var. Bunları katılın, doldurun tabi. Ben şimdi size göstermek için girmiyoruz. Arkadaşlar efendim arkadaşın ismi burada. Göstermiyoruz. Göstersek de önemli değil. Efendim buradan arkadaşın şimdi öğrenci Web sayfası kısmına gidiyoruz. Şu üç noktaya basıyoruz. Öğrenci bilgi sistemine giriyoruz. Ders işlemleri diyoruz. Ders işlemleri, öğrenci sistemine gidelim daha doğrusu. Öğrenci bilgi ekranı. Öğrenci bilgi ekranından ders seçimi ve kayıt yenileme. Efendim, buradan geliyor. Arkadaşı daha önce dersleri eklemişiz. Ama mesela bunları size göstermek için siliyorum tekrar. Efendim. Böyle tek tek. Burada bakın bu dersler en az 30 saat birinci sınıfta almanız gerekiyor. Tabi DGS şu bu falan olunca üstten size bazılarına 30 saat, bazılarına çok programı karışıksa, fazla muafiyet aldıysa 45 saate kadar izin verebiliyor. Duruma göre. Buradan bunları önce bir silelim. Şöyle bakın. Arkadaşlar biz yapmıştık. Siliyoruz. Tamam. Şimdi tabi sizde belki yok ama bende var arkadaşlar. Bütün İFD kodlu dersler dediğimiz üniversitenin arkadaşlar İslam İlimler Fakültesi bölümünün hangi dersleri var? Onları size gösteriyorum. Önce birinci sınıfta oldu bu. Yani diyelim ki bu fark dersleri vererek 2'den 3'ten de ders alabilir. Mesela her öğrenci almıyor. Fark dersleri olmayan DGS kayıt veya işte yatay geçişte gelip 2 yıl ön lisans ilahiyat okuyup gelenlerin yok. Onlar sadece bunları alıyor. Hatta birinci sınıfın birinci ve ikinci döneminde seçmeli ders yok. Seçmeli dersler bakın burada ikinci ve üçüncü sınıftan itibaren başlıyor. Burada bakın şu kısımlar seçmeli ders. Şimdi bizim baz alacağımız yer burası arkadaşlar. Bakın burada Kur'an okuma bir tecvid. Bunların bir kısmını tabii öğrenci almış. Bakın şimdi gösterelim sizlere. Efendim bakın öğrencinin zorunlu dersleri bunlar. Başarılı olan dersler bunlar. Yani bu başarılı olan dersleri ne yapmış? Bunları almış. Bunların bir kısmı, çoğunluğu daha doğrusu şeyden efendim birinci sınıfı, ikinci sınıfının birinci dönemin dersler. Bu arada bunu söyleyelim. Efendim Şu Excel'den diyelim ki siz bu dönemde ikinci sınıftan ders alamazsınız, 4'ten alamazsınız, 6'dan alamazsınız, 8'den alamazsınız, 8. yarıdan alamazsınız. Yani bütün sınıfların ikinci döneminden çift rakamlar ikinci dönem oluyor. Ders alamazsınız. Nereden alırsınız? 1'den, 3'ten ve 5'ten alabilirsiniz. 1, 3, 5'te önemli dersler var. Bunları görmeden de bazısında 7. yarılıda vermiyor arkadaşlar. Ama çok farklı ders alanlar bazen 7. yarılıdan, yani 4. sınıfın buradan da ders veriyor. Biz onu denedik ama çoğunlukta 1 ve 2, 3'ten veriyor. Hatta bazı derslerde diyor ki bundan önce şu dersi almadan diyor şunu alamazsın diyor sistem. Şimdi buradan biz vereceğimiz için şeklimizi efendim şöyle ufaltabiliriz. Tamam mı? Sadece bize burası lazım çünkü. Şöyle artık bunu gruplara gönderdik. Özellikle birinci sınıf, fakülte birinci sınıf 25 kız ve erkeklere gönderdim. Tabii kullanışını kızlara anlatmadım, erkeklere anlatmadım. Şimdi size anlatıyorum. Gelecek olursak, şimdi bu arkadaşın sildik derslerini, hiç gözükmüyor bunda. Burada çeşitli açıklamalar, bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Zorunlu dersler var. Üst dönem dersleri var. Başarılı olunan dersler muafiyeti verilen. Diyelim ki ön lisans okumuş. Burada dersler almış, dilekçe vermiş yazın. Kabul etmişiz biz bunu kurulla. Bu dersleri demişiz almana gerek yok. Şimdi bu zorunlu derslerin nesi zorunlu bu dönemde onu bilemiyor öğrenci tabii ki. Buradaki dersler hepsini mi alayım diye düşünüyor. Bu dönem asgari zorunlu ders olanlar bunlar işte az önce bu Excel dosyasında paylaştığımız. Kur'an okuma ve tecvid 1 mesela. Bunun da dili öğretimi dili Arapça. Onu mesela muaf olunan başarılı olan derslerde Kur'an yok. Hemen ne yapıyoruz? Buradan efendim arkadaşımız çoğu arkadaşları A'ydı. A aldık. Bayanda olduğu için A'yı seçtik. Ve buradan ne yaptık? Ekle dedik. Tamam, buraya geldi. Bu önce mavi oluyor, sonra yeşili dönüşecek. Hemen böyle birikince yeşil olduktan sonra bu seçimi kaydet yapmanız gerekiyor. Ondan sonra yine başarılı olunan dersler içerisinde siyer yok arkadaşlar. Birinci sınıfın birinci dönem dersi siyeri alıyoruz. Siyerin de öğretim dili Arapça. Tabii hoca kolaylıklar gösteriyor. Bakın o da bak maviydi, yeşil olacak şimdi. O oldu. Hemen o yeşil olmadan buraya kaydet dediğiniz zaman siliniyor. Onun için önce yeşil olacak, ondan sonra kaydet diyeceksiniz. Bu önemli. Efendim yine başarılı olan dersler arasında felsefeye giriş yok arkadaşlar. Hemen felsefeye girişi ekliyoruz. Onu da A'dan ekliyoruz. Arkadaşın A'daymış değerli arkadaşların çoğu.
Efendim yine başarılı olunan dersler arasında yabancı dil 1 yok. Türk dili ve Atatürk İnkılap tarihi var. Atatürk İlke ve İnkılapları. Yabancı dil ve 1'i ekliyoruz zorunlu derslerden. Efendim o da sadece bir kişi. Yapacak bir şey yok. Ekledik. Ondan sonra yine bu Excel dosyamıza bakıyoruz. İslam inanç esasları, tefsir tarihi, hadis tarihi bunlardan muaftı. Siyer'i ekledik, felsefe girişi ekledik, yabancı dil 1'i ekledik. Atatürk dili muaftı, Atatürk İnkılapları muaftı, İslam ahlak ve esasları felsefe bundan da muaftı. Muaf ne demek? Affedilmiş yani, onu almayacak anlamında. Bakın burada bunu açık öğretimde bu dersleri görmüş. Geliyoruz zorunlu derslere. Dolayısıyla bu dönem bitti. Şimdi o zaman ne yapacağız? Excel'de efendim açıyoruz. Üçüncü yarıyı da açacağız. Dedik ya buradan 2, 6, 4, 6'dan alamıyoruz. Buradan İslam tarihi 2. Mesela burada ne var? Hemen İslam tarihi 2'yi alalım. Buradaki tabii sonradan aldığımız dersleri buradaki sınıflarla çakışmaması için arkadaşlar bu A sınıfı biz az önce denedik. A'dan aldığında sonradan çakışıyor. Çünkü bir sınıfta en fazla 7-8 ders birbirine denk geliyor. 2-3 istisna denk geliyor ama oradan buradan ders alan alttan üsttenler çakışma ihtimali çok oluyor. Onun için fazladan dersleri başka bir şubeden almak gerekiyor. Aynı ders. B'den aldık bakın İslam tarihini ekledik. Efendim tefsir 1'i de ekleyelim. Onu da A'dan alalım bari. Efendim ekledik. Hadis 1'i de A'dan alalım bari. Ekledik. Ondan sonra felsefe tarihini de alalım. Bu felsefe tarihini de almamış. Onu da A'dan alalım. Ekledik. Efendim Arap dili ve edebiyatını da A'dan alalım. Ekledik. Ne oldu? Bakın 24 oldu. Artık sonuna kadar almaya kalkışacağız ama en fazla da zaten bir dönemde dersler zor gelir. 11-12 dersten de fazla almayın. Bu arkadaşa aksine verdi. 45'e kadar verdi ama demin az önce bir arkadaşımıza denedik. 30 dersten fazla 30 saatte zaten kayıt kılavuzuna bakarsanız İslam İlimleri sayfasından indirdiğiniz orada birinci sınıfların normal yani böyle yatay geçişte DGS'yle gelenler değil. Normal için en fazla 30 saat kısıtı var. Daha doğrusu 30 AKTS. Bunlara bakın AKTS diyoruz. Her dersin bir kredisi var, rakamı var. Şimdi buradan Osmanlıca dini ve edebi metinleri B'den alalım. Çakışıyordu o az önce. Onun için biliyorum. Psikolojiye girişi alalım B'den. Efendim aldık. 11 oldu. Kur'an okuma bakım ve tecvid 5'i almaya çalışalım mesela. Bak 3'ü almadığınız için vermeyecek. Kızlar B grubu diyelim Nefise Hoca'dan. Bakın vermedi. Gördünüz mü? Turuncu işareti verdi. Bu 3'ü alalım. Onu verir mi? Kızlar Nefise Hoca diyelim. B'den alalım bunu. Verdi bakın. Yaptı size 12.
İki tane Kur'an almış olduk. Sistematik kelamı mesela B'den alalım. Veriyor mu? Veriyor. Ama bunu almayalım. Zor bir ders. Onun için sildik. Böylece demin arkadaşımıza bu kadar ders almıştık arkadaşlar. Tamam mı? Böylece diyelim ki arkadaşı kaç oldu? 31 AKTS ders almış oldu. Tamam mı? Sosyolojiye girişi mesela bir arkadaşınıza vermemişti. Bu arkadaşına verecek mi bir deneyelim. Buna verdi. Yani mesela 13 ders. 12 ders yeter arkadaşlar. İsterse kendisi de ekleyebilir. Ben şimdi burada ders seçimini kaydet diyorum. Tamam mı? Bakın şimdi. Burada dedi ki Kur'an okuma tecvid 3 dersi İFD 9 siyer dersinin saatleri çakıştığı için ders ekleyemezsiniz diyor. Tamam mı? Böyle üstüne basarsınız, kaybedersiniz. İFD ders, siyer dersini A'dan almıştık. Öncelikli ders olduğu için. Kur'an okuma tecvid 2'yi B'den almıştık. Daha doğrusu 5'i B'den almıştık. Daha doğrusu şu 3'ü. Ha, böyle bir durumda aldığımız su çakışıyordu. Tecvid 3. Kur'an okuma tecvid 3'tü pardon. Onu siliyoruz böyle. Tekrar ona geliyoruz. Onu B'den almıştık. Bu sefer A'dan alalım. Tamam mı? Nefise Kuloğlu uzaktan eğitimden alalım. Tamam mı? Bu öğrenci zaten kız. Efendim böyle artıya basıyoruz. Ekledik. Şimdi bir daha deniyoruz. Ders seçimini kaydet diye. Bu sefer diyor ki felsefe tarihi dersiyle İslam tarihi 2 dersinin saatleri çakıştı diyor. Felsefe tarihinin ikisini A yapalım. Bakın felsefe tarihi 2'yi buradan yine buluyoruz. Nerede o? Felsefe tarihi daha doğrusu. Sildik. Felsefe tarihini bu sefer A'dan alıyoruz. Efendim. Bunu A'dan almışımdır. Bunu da B'den alalım. Daha doğrusu B'den aldık. Tekrar kaydet diyoruz. Evet, bakın attı, problem yok. Danışman hocanıza gönderebilirsiniz diye mavi uyarı verdi. Bu danışman hocaya gönder dediğin zaman ne yapmış oluyorsun? Bu dersleri seçmiş oluyorsun. Tamam, bakın böyle hepsi liste halinde çıktı. İsterseniz bunu tabii siz kendiniz görebiliyorsunuz. Bir arkadaşınıza göstermek için burada buraya arkadaşlar biraz bilgisayar dersi verelim. Ekran alıntı aracı yazarsanız bunu böyle üzerine sağ tıklarsanız görev çubuğuna ekle dersiniz. Benimki ekle olduğu için burada kaldır diyor. Ekle dediğinizde buraya gelir. Bakın. Ben de böyle buradan bunu ne yapabilirsiniz? Böyle kesersiniz. Tamam mı? Böylece bunu kesersiniz. Kaydedersiniz. Elimde bulunsun diye hangi dersleri mesela. Bir isim verirsiniz resimlere mesela. Derslerim dersin. Tamam mı? Böyle kaydet dersin.
Tamam mı? Böyle kaydettim. Efendim bunu buradan ne yapabilirsin? Bu dosyayı kaldırdık. Hayır diyorsun. Bir kere kaydettik zaten oraya. Bundan sonra da buradan bakın alt tarafta gönder var. Gönder dediğinizde danışman hocanıza gitti. Danışman hocası buna onay verdiği zaman artık bütün işlem bitmiş oluyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi danışmana gönderiliyor diyor. Bu arada video kaydediyor. Böylece bu arkadaşımızın problemini halletmiş olduk arkadaşlar. Evet. Bir de normal bir arkadaşımız için gösterelim. Bu arkadaşın şeyinden çıkalım. Efendim sayfasından. Efendim nasıl çıkıyorduk? Efendim şöyle. Şöyle.